Evet değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepiniz iyisinizdir umarım. Bugün 7. sınıflarla klasik yazılı çözeceğiz. 5'lere 6'lara yapmıştık. Mesaj gelmiş bana 7'lere niye yok hocam diye. 7'lere de var, 8'lere de var. Şimdi sizinleyiz. Burada tam sayılardan ve rasyonel sayılardan sınav olacaksınız. Rasyonel sayılar da bitmemiştir büyük ihtimalle. Hemen başlayalım. Tam sayılarda işarete çok dikkat ediyoruz. Sorumuz Murat Denizli ilindeki hava sıcaklığını sabahtan eksi 2 santigrat derece, öğleden sonra ise artı 5 santigrat derece ölçmüştür. Buna göre Denizli ilinde öğleden sonraki hava sıcaklığı sabahki hava sıcaklığına göre ne kadar artmıştır? Şöyle yapalım mı? Bir tane sayı doğrusu çizip orada daha mı güzel görürüz acaba? Bence öyle daha güzel olur. Hemen çiziyorum o zaman. <clears throat> Çiziyorum. Arkadaşlar hemen çizelim. Sayı doğrusu, evet. Çizdik. Şimdi sabah eksi 2 derece. Öğleden sonra şurada bir yerde 0 var değil mi arkadaşlar? Şurada da 5 derece var. Aralar önemli değil. Aradaki mesafe nedir? 7 santigrat derece artmıştır. Evet. Yani isterseniz 5 eksi eksi 2 işlemle de şöyle 5 eksi eksi 2 diyelim. Son sıcaklıkla değil mi? İlk sıcaklık arası 7 derece, böyle de çözebilirsiniz. Hemen ikinci soruya geçelim. Kartların ön ve arka yüzlerinde şöyle karalayalım bittikten sonrasını. Evet. Kartların ön ve arka yüzlerinde toplama işlemine göre tersleri olan sayılar yazmaktadır. Toplama işlemine göre tersi sadece işareti ters çeviriyor. Yani bunun arkasında artı 12 var. Bunun arkasında eksi 11 var. Bunun arkasında artı 8 var. Doğru mu? Evet. Kartların arka yüzünde yazan sayıların toplamı kaçtır? Toplayalım. 12 artı 8 artı eksi 11. Şöyle yer değiştirdim. 12, 8 daha 20. 20'den 11 çıkarsa 9 kalır. Artı 9. Evet. Tamam mı? Tamam. Bunu da çizdim. Üçüncü sorumuz. 1 numaralı kartlarda verilen sayılarla 2 numaralı kartlarda verilen sayıların çarpımı 30 olacak. Bakın burada dikkat edelim. Çünkü negatiflik pozitiflik var. Doğru sayıları yazarsak harflerimize A eşittir, B eşittir, C eşittir. Şimdi ben üstüne yazacağım önce. Eksi 5 ile neyi çarparsak 30 olur? 6'yı. 6'yı çarparsak eksi 30 olur. Ama bana çarpımı 30'dur diyor. 30'dur demek artı 30'dur demek. O zaman eksi bir sayıyla çarpacağım. Eksi 6 ile çarpacağım. A eşittir eksi 6.
15'te neyi çarparsam 30 olur? 2. 2 kere 15 30. Artı 30 olacaktı. Bu o zaman artı 2. Yazalım artı 2. C'de nedir? 3 kere 10 30 ama eksi 30 olur. O zaman bunun da önüne eksi koyacağım. Eksi 10 yazacağım. Buraya da eksi 10'u getirdim koydum. Ne diyordu? A, B, C sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Eksi 6, eksi 10. En küçük eksi 10 yani C küçüktür. Eksi 6 var A. O da küçüktür B. Baç. Tamam mı arkadaşlar? Geçiyorum. Şuradan hemen sayfamı aşağı indiriyorum. Önce şunu bir çizelim. Hop. Çizdik. İndirelim. Dördüncü soruya geliyoruz. Şöyle yapayım. 6'yı da görelim aynı yerde. Hemen kalemimi alıyorum. Evet. Dördüncü soru. Eksi 3, eksi 3, eksi 3, eksi 3, eksi 3, 4 tane eksi 3'ü çarpmış. Nedir bu? Eksi 3 üzeri, eksi 3 üzeri 4'tür. Değil mi? O zaman üçgen 4'tür. Eşittir üçgen. Üçgen eşittir 4. Üçgeni yazdım. Burada eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 5 tane var. Yani eksi 2 üzeri 5 eşittir kutu üzeri 5. Üstler eşit. O zaman kutu nedir? Eksi 2'dir. Doğru mu? Evet doğru. Ne yapın diyor? Bu ikisini toplayın mı diyor. 4 artı eksi 2. Bunların hepsini yazın arkadaşlar. Bazen işlem hatası yaparsınız. Hocanız puan verebilir. Doğru gidiyor. Çocuk şaşırmışlar. Evet. 5. soruya geliyorum hemen. Karalıyoruz. Bir dondurucudan çıkan bir ürünün sıcaklığı eksi 15 derecedir. Bu ürünün sıcaklığı fırına konulduktan sonra her bir dakikada 3 artıyor. Bir dakikada artı 3. Şimdi 6 dakika sonraki sıcaklığımız diyor. 6 dakika yani 6 katı. 6 çarpı 3 18 derece artacak. Doğru mu? Evet. Eksi 15'ti. Artı 18 oldu. Eşittir. Artı 3 derece olacaktır. Kafamıza takılan bir şey var mı? İsterseniz santigrat derecesini de yazalım. Değil mi? Şöyle santigrat derece. Tamamdır. 6. soru çiziyorum. 20 soruluk bir sınavda öğrenciler cevapladıkları her doğru için artı 3. Buraya not alalım arkadaşlar. Bunlar önemli. Şaşırabilirsiniz. Doğru sorular 20 soru var. 20 soru hemen yazıyorum. Doğru için artı 3 ile çarpacağız. Yanlış için her bir yanlış eksi 2 puan götürüyor. Eksi 2 puan. Puan. Puan.
Şimdi 20 soru var. Bize bir açıklama vermesi lazım. Boş bıraktıkları soru için puan verilmeyen bu sınavda bir öğrenci 2 soruyu boş bırakmıştır. 20'den 2 çıkarırsam 18 doğrusu vardır. Deme? Evet. 2 tane de boş var. Boşu umursamıyoruz. Yanlış da doğru lazım bize. Yani 18'de 2 lazım. Niye? 18'de 3'ü çarpacağım. 48, 3 kere 10, 33 kere 8, 20. Bir dakika. Kaç doğrusu vardı? 20, 18. 18 çarpı 18 değil. Pardon arkadaşlar. 2 soruyu boş bırakmış. 2 de yanlışı var. Pardon. 16 tane doğrusu var. 4 çıkaracağız arkadaşlar. 16 doğrusu var. Şunu da 16 yapıyorum. 16 çarpı 3 48 puan artısı var. Bir de yanlışların puanı var. O da 2 çarpı eksi 3 eşittir eksi 6. Eksi 6 dediğimizde kaç puan kalır? 42 puan almış olur. Bu biraz sıkıştı, kusura bakmayın. 48 eksi 6. Yanlış hesapladık. Affedersiniz çocuklar. Sayfam sıkışınca biraz karıştırdım orayı. Hemen şöyle sayfamı büyütüyorum. Sayfamı büyütüyorum. Kusura bakmayın. Şöyle yukarı alalım. Rahat rahat çözelim. Aynı soruyu bir daha çözeceğim. Hemen kalemimi alıyorum. Çok sıkıştırdık oraya. Bir de tam okumadan çözdük galiba. Daha dikkatli olalım sınavda da. 20 tane soru var. 20 soru. 2 boş. 2 yanlış. Yanlışlar eksi 2 idi. Çarpı 2, 2 kere eksi 2 eksi 4 puan götürecek. Doğrular o zaman 20 eksi 4. 16 soru var. 16 çarpı 3 48 puan gelecek. O zaman 48 puandan 4 puan çıkartırsak 44 puan alacak. Şimdi oldu. Tamam, karalıyorum. 7. soru, aşağıda verilen sayı doğrusunda ardışık tam sayılar arası eşit parçalara ayrılmıştır. Evet. Burada dikkat etmeniz gereken tam kısmı var mı? Evet var. Bakın bir tamdan sonra gelmiş. 1, 2, 3 paydayı yazalım. Bölü 3 olacak. A'yı buluyorum arkadaşlar. Ama bir tam var. Bakın bir tam ve negatif de olduğu için eksi 1 tam 3 parçada birini almış. Niye bu taraftan sayıyorum? Çünkü saymaya hep sıfırdan başlarız. Eksi de olsa artı da olsa sıfır tarafına bakacağız. 3'te 1 oldu yazıyorum. Bize güzel olmadı. Şuraya bir daha yazalım. A eşittir eksi 1 tam 1 bölü 3. B'yi yazacağız. B'ye bakın. Sıfırdan başlıyorum. 1, 2, 3, 4 parça ayırmış. Tam kısmı yok. 0 çünkü. 4 parça, paydamız 4. Payımız kaç? 1, 2, üçüncüsü. 3 bölü 4 eşittir 3 bölü 4 diyoruz. Var mı kafamıza takılan bir şey? Yoksa devam ediyoruz.
8. sorumuz. 0,16 devirli ondalık gösterimin en sade hali A bölü B olduğuna göre A artı B işlemi sonucu kaçtır? Evet, birileri hocam çizmediniz diyor, çizdik. <laughs> 0,16 sayının tamamını yazıyorum. Formülü söylüyorum arkadaşlar. Ben bunu öğrencilerime anlatırken mutlaka formülü defalarca sesli söyleyin diyorum. Sesli söyleyin. Sayının tamam. Şimdi ben öyle yapacağım. Eksi devretmeyen kısım bölü. Bakın sayının tamamı 16. Devretmeyen 1 var. 1'i çıkardım bölü. Virgülden sonra devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0 diyorum ve işlemi yapıyorum. 15 bölü 90. 15'te 90 sadeleştireceğiz. İkisini de 15'e böldüm. Yani 3'e 5'e de bölerek başlayabilirdiniz ama ben uğraşmayayım dedim. 1 bölü 6. Şuraya yazayım. 1 bölü 6 cevabımız. Tamam, karalıyoruz. Anladık mı? Formül. Sadece formül sorusu bu zaten. Bu formülü unutmayın. Sınavdan önce bir kez daha tekrar etmelisiniz. Hemen karalamıştık zaten. Sayfamı tekrar aşağı kaydırıyorum ve son kısmı geliyor önümüze. Evet, 9 ve 10 da yapıp dersimizi bitiriyoruz. Bu sefer de yeşil yapalım. Evet arkadaşlar. Verilen daire eşit parçalara ayrılmıştır. Kaç parça ayrılmış? 1, 2, 3, 4. 4 de aşağıda 8 parça ayrılmış. Şuraya 8 parça yazdım. Kaç tanesi almış? 3 tanesi. Şimdi bunu ondalık olarak gösterin diyor. Şimdi iki yöntem vardı, hatırlıyor muyuz? Birisi paydayı 3 bölü 8 yazıp paydayı 10, 100, 1000'e çeviriyorduk ki bölmesi kolay oluyordu ondalığa çevirmesi. 125 ile çarparsam 1000 olur. 10 olmaz. 100 de olmaz 8. Payı neyle çarparsam paydayı? Payı da 10'la çarpmak zorundayım. Bunu da 125 ile çarpacağım. Eşittir 3 kere 125 375 bölü 1000. Şimdi bir sıfır sildim, bir virgül koydum. Bir sıfır sildim, bir virgül koydum. Niye? Yukarıda şey yok, silecek sıfır yok. Borçlandırıyorum. Bir daha sildim, koydum. Bura boş kalmaz, sıfır koydum. 0,375. Bunu da yapabilirsiniz. Hocam şunu yapsak, böyle de bir şey anlatmıştınız. Bakalım 3'te 8 bir defa var. 3'te 8 yok pardon. 0 koydum. Buraya da 0 koyup borçlandırdım. 30'da 8 3 defa var. 3 kere 8 24. Çıkart 6. 6'da 8 olmayacak. 60'da 8. İkinci sıfırdan sonra bir daha virgül koymuyorum. Zaten virgülümüz var. Borçlu yere hesaplıyoruz. 60 bölü 8. 60'da 8. 7 kere 8 56. Çıkart 4. 40'ta 8. 5 kere var. Yazdım. 5 kere 8 40. Çıkart 0 0. Evet. Cevabımız yine 0,375 gördüğünüz gibi. Karalıyorum. Son sorumuz eksi 3 bölü 5 rasyonel sayısı x bölü 10 rasyonel sayısından küçük olduğuna göre. Bir kere kesir dediğinde karşılaştırma yapıyorsak paydalar eşit olmalı. Eksi 3 bölü 5 eşittir. Bununla aynı olması lazım. 10 olması lazım. Çarpı 2 çarpı 2 eşittir. Eksi 6 bölü 10. Şimdi karşılaştırıyorum.
Rasyonel sayısından küçük olduğuna göre küçükmüş x bölü 10'dan. Şimdi paydalar aynıysa hiç görmeyin paydayı artık. Ne kaldı? Eksi 6 küçüktür x'ten. Negatif alabileceği negatif değerler soruyor. Eksi 6'dan büyük olan negatif sayılar kimler? Eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1 bitti. Başka negatif sayı yok. Zaten tam sayı diyemez. Sonsuza kadar gittiği için sadece cevabımız bunlar ve sınavımız bu şekilde. Sınavınızda başarılar diliyorum. Bir iki defa izlemeden sınava lütfen girmeyin. Bakın devirli ondalık sayı çözdük, ondalık sayı çözdük, şekilde gösterdik, sayı doğrusu gösterdik. Mutlaka bunların birçoğundan benzeri çıkacaktır. Bu şekilde soruları dikkatli okuyun. Neyi sorduğuna dikkatli bakın. Hemen soruyu çözmeye başlıyorsunuz. Soru önce anlaşılır, sonra çözülür arkadaşlar. Her adımınızı yazınız. Hocanız çözümleri görsün. Çünkü bu test değil, klasik sınav. Şimdiden başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.